Hepiniz hoş geldiniz. Bugün hardcore oynuyoruz. Umarım direkt ölmem. Evet, bugün gördüğünüz... Aa evet, doğru, bir de bir tane daha şey var. Mod var. Bakın. O modlar. Bakın, dediğim gibi isterseniz benimle beraber Minecraft oynayabilirsiniz. Ben nasıl Minecraft multiplayer oynanır videom var. Anam. Videom var ya, oradan şey yapın işte. Oradan gelin işte Omlet Arcade'den. Yanlışlıkla başladım. İşte gelin, tamam mı arkadaşlar? Ne oluyor? Tamam mı? Hani veya mesela B dememe hani challenge falan filan, A dememe challenge, öyle oyunu bitirme challenge yapalım mı arkadaşlar? Peki isterseniz. Hani isterseniz. Yorumlarda belirtin. Umarım ölmem. Bir şey bakacağım ben. Ay. Slash yazdım. Aa evet. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hardcore'da oynadığım için hiçbir şey yapamıyorum değil mi? Operatörüm ama bir şey yapamıyorum gene hardcore mod olduğu için. Yani aldığım zaman, yaratıcı almaya çalıştığım zaman büyük ihtimal oyun şey diyecek. Almayacak oyun. Oba kardeş, hardcore oynuyorsun yani. Zahmet de alma. Diyecek büyük ihtimal. Şu odunlara bu şu ağacı kasalım. Kazalım. Ondan sonra inek minek keseriz işte öyle. Yemek bayağı sıkıntı olacak diye düşünüyorum. Hardcore. Ve fazla koşmamaya çalışacağım da. Çok profesyonelce ve sessiz. Aha dur, meyve. Meyve çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bizim çok işimize yarayacak bunların hepsi. Bunların hepsi bizim çok işimize yaramayacak. Yarayacak. Farm da yapabiliriz, yiyebiliriz. Birkaç tane bırakırım bunu. Onları farm yaparız. Umarım ilk bölümden gitmez ha. Hardcore. Bayağı bir yemek lazım.
What the Oğlum oradaki tohumlar nasıl kırıldı? Orada ben ayak gördüm sanki, particle oldu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Teknik bir aksaklık oldu da. Aksaklık. Hayda, hava direkt. Kararma hava direkt. Aga çok özür dilerim ama. Çok özür dilerim. Neyse kalın ama olsun. Bir şey olmaz. Batman olacaksın sen. Batman olmak ister misin küçük adam? Zombie'yi biliyor musunuz? Diyeceğim de o tohumlar nasıl kırıldı lan? Oradan hani neredeyse hiçbir mob zıplamıyor. Kendiliğinden. Bunu siz de biliyorsunuz yani. Biliyor musunuz bilmiyorum ama. Hiçbir mob kendiliğinden zıplamaz. Allah Allah. Oradaki tohumlar da nasıl kırıldı ki? Ot mot kıramıyorlar. Allah Allah. Bakıyorum etrafa da göz anlamıyor bu kadar. Az önceki ses kurttan mı geldi? Altıma ettim de. Oğlum koyun vardı. Nereye kayboldu? Ay, koyun ne şey? İnek. Allah'ım nasıl korktum lan. Köpeğin hırlamasından. Hayda. Yalnız her videoya farklı skinler çıkıyor ama. Fark ettiyseniz. Neyse. Arkadaşlar hani anlamadım, hani siz yorumlara belirtirseniz. Allah Allah. Şunları bari alayım da. Aa, bunlar acıtır. Ha bak bu acıtır işte. Aga be. Niye saldırmıyorsun lan? Heh, saldır şimdi. Ana enayi. Ölme ölme. Neyse. Benim hızlıca taş toplamam lazım. Şuradan kömür mömür. Arkadaşlar burası Creepypasta değil değil mi? Dünyası değil. Bir emin olalım onu da.
Hani bilen anam gene yaptım abi şu hatayı. Hani bilen varsa yazsın lütfen yorumlara. Hani creepypasta şöyle diye şöyle şöyle. Bir de hardcore'da denk geldi he. Allah Allah, bir huylanmıyorum değil ya. Onları satayım. Üstte bir şey yazdı ya. Sol üstte. Şeymiş. Başarılmış da ben onu şey sandım. Sıçtım ağzıma, bir şey yazdı sandım. Bir şey birisi. Nasıl ağzıma sıçtım biliyor musunuz? Ya bu bir anormallik var ya, var. Araştırayım. Hani siz bir yerde gördünüz mü canavar manavar, hani söyleyin. Bakın yükseğe de çıkıyorum. Görürsünüz değil mi? Fazla çeviriyorum ama. Neyse. Hani görürseniz diye yani, ben görmedim, gözümden kaçtıysa söyleyin. Sesleri birazcık açık yaptım. Hani ses falan filan gelirse diye. Hani adam gelirse ayak sesi alırsam geldiğinden haberim olsun. Ya keçiymiş ya. Messi'ymiş ya. <laughs> Bu kadar da bustan yeter. <clears throat> Dur. Ya vuramadı enayi. Tüküremedi enayi. Gel lan buraya da. Bu arada dediğim gibi bilen varsa creepypastaları ben ustasıyım diyen varsa hani bir baksın, hani söylesin de. Abi şu şöyle creepypasta var abi, şu creepypasta desin. Yeter. O dünyayı araştırırım. Hani bakarız beraber, onunla beraber oynarız. Falan ya. Oynarız onunla. Bir keşfederiz. Çünkü normal değil ya. Bu arada 10 dakikalık bölümler yapıp şey yapacağım artık.
Dayanamayacağım artık. Akşam ne oluyor? Uyuyorum bari. Uyuyayım bari. Aga gidip can't sleep yazarsa var ya, ay. Ne olay ama bak ha. Veya yarım saat uyumazsa. Ben o yüzden kendi taş kılıcımı taktım. Onu düşünsene, Barola beni şey yapıyormuş. Trollüyormuş aslında Barola. Uf, video çıktım, oh be. Ne oldu lan oğlum. Ama değil, Discord sunucusunda değilim. İyi. Can't sleep değil. İçim bir rahat etti. İnek miydi o benim gördüğüm az önce? Oğlum ben burada bir yerlerde canlı gördüydüm.